Borsamızda yükseliş ne zaman başlayacak? ABD borsasındaki rally devam edecek mi? Gümüş halen alınabilir mi gibi soruların hepsine grafik üstünden cevap verelim. Bizim borsamızla başlayacak olursak 8600'de bu bölgenin dip olacağından bahsetmiştim kötü bir haber sonrası. Ardından bu bölgede 3. Dünya Savaşı çıkıyor dendiğinde diğer dip burası olacak dedim ve en sonda da Ekrem İmamoğlu haberiyle dök topla yaptılar. Burası da yeni dipimiz demiştim ve o bölgenin içine geldikçe alıcı buluyor. Bugün de gün sonu yine oradan alıcı buldu ve yükselişin buradan devam etmesini bekliyorum. Yeni hedef bölgemiz 10.557, 10.880. Bu bölgenin içine geldiğinde birçok bezmiş kişi buradan olası gelebilecek düşüşle kaçma meylinde olacaktır. Bu bölgeden olası bir düşüşü topladığını yine görürsek agresif bir şekilde 10.880'in üstünde alım yapma yönünü düşünebiliriz ki buradayız, birlikte yine süreci yönetiriz. Ama pozitif görüntü devam ediyor. Aslında negatif gibi gidiyor olsa da kötü haberleri dip yaparak dök topla şeklinde süreç yukarı doğru devam ediyor. Ama bir yerde patlaması yakındır. ABD borsası ile ilgili de çok sert düşüşlerin olduğu bölgenin üstünde kapanış geldi. Bu da rally'nin boyunun uzayacağına dair bir işaret. Bu bölgeden olası geri çekilmelerin hepsi fırsat olacaktır. Ne alayım diyorsanız da yakın zamanda abonelik ve YouTube katılda hangi hisseler halen alınabilirle ilgili video paylaştım. Burada da 20.530 seviyesini dip olarak takip edeceğiz. Gümüşü analiz etmek gerekirse 29.30 bölgesinin dip olmasını bekliyorum demiştim. Oradan güçlü yükseliş geldi. Halen alınabilir. İyi akşamlar.